Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Apple iPhone S E iki bin yirminin kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Evet, Product Red. Evet arkadaşlar, telefonumuz gördüğünüz gibi. Rengi, boyutu efsane bir cihaz. Evet. Sahibine hayırlı olsun diyoruz. beş wattlık yavaş şarj adaptörü de çıkıyor. Hızlı şarj alamıyoruz. <laughs> Paramız yetmiyor. Bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.